Hey. You don't really want smoke, you ain't bout that shit. I've been cruising down the block with a badass bitch, with my mind on the chips and it's nine on my hip. Fuck the
Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft ama her hasar yediğimizde ekran değiş işte bir şeyler oluyor, böyle bir garipleşiyor ekran.
Evet.
O tarz bir şey oynuyoruz dostlar.
Evet. Bir şey oluyor.
Bir şey oluyor böyle, bir şey oluyor böyle. Lan ne oluyor?
Mesela böyle.
Al işte öl, baştan hasar verin bilerek.
Yarım kalp yedim.
Yarım kalp yedim. Al kardeşim. Ne, ne, ne çıktı?
Evet, tamam. Güzel mi? Güzel güzel güzel. Çok yani bir şey olmadı. Karıncalandı ekran biraz böyle tuhaf.
Ha, lan.
Şaka lan şaka.
Aa, normal moda döndü.
Aa, o zaman yapacak bir şey yok. Normal moda döndüyse normal moda oynayacağım.
Hasar yememeye çalışacağım.
Sep çekeyim. Video tam başladık. Şimdi aynen tamam gece oluyormuş lan.
Oo, aşağıda zombi sesi var. Demek ki burada aşağıda. Oo, şey abi.
Aga başımıza bela gelmesin ne olursa olsun.
Ben dümdüz aşağı kazmayı çok seviyorum bak.
Dostlar bu arada Minecraft şey Minecraft diyorum C S G O e, skin ne oldu?
Bak bir saniye dur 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 aa, dur. Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ben dedim şanslıyım.
T P
Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Şanslıyım diyor oğlum. Mağaraya düştüm. Bak düştüğüm yerde direkt hasar yememem için su vardı.
E
Yani o kadar yani.
Oğlum sen neler yapıyorsun ya?
Heh.
Oğlum öleceğim lan açlıktan, bir kal şeyim kaldı, bir açlık barım kaldı.
Neyse arkadaşlar. Oo bu ne ya? Lan oğlum eski şey çok değişikmiş lan. Bak bak zombi kuduruyor orada gelmek için.
Ne? Ya kanka git Allah aşkına birazcık daha taş kas bu ne böyle.
Atladım mağaraya.
Pek canın gitti mi?
Hayır. Şimdi ben gitti. Dur dur. üç tane değiştireceğim. dört tane değiştireceğim. İskelet. beş tane değiştireceğim. Tamam beş tane bir anda değiştireceğim. Aa!
Hasar yedin değil mi? Evet.
Yo beş tane hasar yedim.
beş tane hasar yedim.
Ama önemli değil. Kalbim gitmedi hiç. Çok az gitti. Baba zombiyle nasıl fight ediyor? Bir tane daha hasar. altı. yedi oldu galiba. Kanka lütfen yardım et. Lütfen yardım et. Kalkan yok.
Kaç oradan kapan, kapat kendini, kapat kendini.
Aa!
Kanka ölme sakın ölme bak kaybederiz kaybederiz.
Yok ölmem ölmem. sekiz sekiz kere değiştireceğim. sekiz kere değiştireceğim. Oğlum tamam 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 tamam. No problem. Hiçbiri yaklaşamıyor bana. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet, hocam.
Lan oğlum bu ne? Bu da çok manyak bir şey.
Bu ne lan, beyaz beyaz. iki. Kanka bulanık bir ekran şu anda. Ne oldu lan ekranıma?
Benim de bulanık.
Kanka ne oldu biliyorsun? Bembeyaz kanka her yer.
Ha aynısı benimki o sana gelmiş.
Evet etraf bulanık kanka değil mi böyle bir etraf?
Birazcık değil kanka. Bir de bende şey var şu an.
Bayağı bir.
Bende ekran var. Tuhaf bir ekran var bende.
Aa demir mi var? Şu ne? Şu demir mi?
Of demir. Arkadaşlar ismi Demir olan herkes like atabilir mi?
Al işte. Ha, sana chat'e hiçbir şey gelmiyor mu yani? Güzel. Bana geliyor bazen işte chatte şu var işte bu oyuncu. Şunu yaptı da sana gelirse hani kötü durur diye demiştim de.
Yok, yüzmeye başladı filan arada geliyor ama.
Sonra zaman.
Ne ne ne?
Hani yüzmeye başladı bu oyuncu falan demişler. Aha hasar yedik, yarım kalp.
Ha.
Creeper'dan nasıl yarım kalp hasar yedim? Lan! Bak.
Dostlar bu arada biz şöyle bir şey konuştuk videodan önce. Dedik ki yani bu videoya seksen like gelirse P E S versus yapacağız.
Evet.
Öyle öyle konuşmuştuk. Öyle değil midir kardeşim?
Tabii ki.
Öyle.
PES'te bir içinden geçeyim ya.
Bu video redstone geldi. A- aynen kanka geçersin.
Ben ciddiyim bak, PES'te çok iyi oynuyorum. PES iki bin kaçtan beri? iki bin on üçten beri oynuyorum PES'te.
Tamam kanka. Ama ben daha iyiyimdir.
Ya benim, benimki şöyle bak.
Ben daha iyiyimdir.
Benimki şöyle kardeşim. Ben PES iki bin on üç oynadım. PES iki bin on dört çıktı, yine PES iki bin on üç oynadım. PES iki bin on sekiz çıktı. PES iki bin on sekize daha iki bin on dokuzda geçtim. Öyle bir şey.
Kardeşim yenisini buldum, hayırlı olsun.
Vur bana bir tane. Ha.
Kanka buldum, yeni elması buldum.
Tamam. Berensin gitti. Aa, değiştirmem lazım. Oo. Bu ne lan? Kanka. Bu ne?
Ölme.
Yok ölmek değil kanka. Ö Ciddiyim. Blokların arasındaki fark yok. Blokların arasında fark yok. Kanka bak şurada.
Bir tane balta yapayım.
Lan yine hasar yedik. Lan iki tane yedik. Oy. Ama ya ters oldu oğlum oyun. Üç tane yedik, tamam olur öyle.
Bir tane de zırh yapayım. Bir tane de
Oha lan bu çok güzelmiş oğlum. Bu bayağı iyiymiş de. Ben burada diamond çıksa anlayamam ki. Anlar mıyım? Parlar mı?
o zaman şu taşları şöyle şuraya koyuyorum. Zombi çok, yaratık bol.
Tamam.
Elmas kılıcım var.
Tamam kanka, seni anlıyorum. Ne şimdi bu diamond mı ya? Böyle. Yok. Aha kırıldı. Benim adım Doktor Bu. Ulan senin yüzünden onu söyledim ya.
Ne güzel kanka işte. Zombi çok, yaratık bol. Ben bu arada şey yapıyorum.
Ha.
Lav bulursam artık birleştireceğim.
Şimdi yani sür yani.
Tamam ben bu arada obsidian yapmaya başlıyorum.
Ha?
Obsidian yapmaya başlayacağım. Aha en sudan e, hasar yedim.
Oğlum bu modlarda obsidyen yapmak çok zordu, hatırlıyorum ya.
Kanka ne oldu lan? Ananın. Kanka oyun normalde kanka şu anda kanka hasarım değiştirdim kanka. Kanka böyle kanka After Effects olur da kanka böyle giderken kanka böyle yanlar böyle kanka beya, böyle beyazlaşır böyle.
Evet evet.
Onda oldu şu anda.
O güzel oğlum ya.
Neyse o zaman başlıyorum şu anda yapmaya.
Ne buluyorum lan ben, bu ne?
Ama dur bir iki, ben iki kere hasarladım. O zaman bir kere daha değiştiriyorum. Evet değiştirdim.
Ne buluyorum?
Lan televizyona döndük. Televizyon yayınına döndü.
Oyunu inan şu an kör gibi oynuyorum. Körden farkım yok şu an. Ha. Aa! Tamam. Bu alev hasarlarını bir hasar olarak sayıyorum bu arada. Yoksa alakası yok. Televizyon ekranına döndük. O Diamond'a geçmişim. Diamond buldum bir tane. Yo, Diamond mı bu ne? Zümrüt buldum lan. Kanka mağarada zümrüt buldum.
Bayağı buldum o zümrütten.
Ha?
O zümrütten bayağı buldum.
Ne kadar ballı bir şey.
Ha ben şimdi şuraya bir su, sınırsız su kaynağı yapacağım.
O işler sende. Bir hasar yedik, iki hasar yedik. Aa, üç hasar yedik. Dört hasar yedik.
Tamam, şimdi oha.
Beş hasar yedik. <laughs> Dur. Altı yiyeceğiz şimdi. Altı yedik. Tamam, ben bu iskeletten yedi yedik. Tamam, ben daha savaşmam bu iskeletle. Oğlum yedi kere değiştireceğiz. Böyle bir şey olamaz ya.
Şimdi kanka ben artık obsidian yapmaya başlıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Al işte. Bu ne sakat bir şey oğlum. Bu ne ya? Sen iskelet misin? İskeletmiş. Oğlum oyun sanki şey. Anlıyorum. <laughs> Tamam. Yes. Oyun bir tuhaf. Tekstür modu da işte. Aa, hayır hayır hayır, bu gayet iyi, ben ölmek istemiyorum. Altın buldum. Evet.
Normalde obsidian bulunca şey yok muydu lan başarım?
Kanka elli bin tane altın buldum da bu sürümde altın hiçbir işe yaramıyor.
Tamam gidelim, daha bir şeye ihtiyacımız yok herhalde.
Arkadaşlar benim öldüğüm için şu an... Aa, bu ne lan? Oğlum bu neden ne? Burası nedir?
Eski nedir kardeşim? Gaz nerede?
Oğlum ses efektleri falan yok, arkada tuhaf tuhaf müzikler çalmıyor.
Sen neredesin bu arada? Gelmedin nedir hala?
E, görüyorum sana.
Ha ha dur.
Kanka çok tuhaf lan bu nedir?
Helal lan sana be. Aha! Aha Blaze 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 Blaze.
Oy.
Tamam lan bulduk.
Güzel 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 güzel. Bu ne lan? Küçük zombi.
Onlara saldırma kanka, saldırma. Var ya hepsi peşimizden koşuyor.
Yok en Oğlum çok zor olacak.
Aa tek yedim.
O tam bir tane çıktı.
Hasar yedim.
Oo, içinden direkt çubuk çıktı. Pardon pardon pardon. Dur dur dur.
Kanka
Tamam tamam tamam. Şey beni tamam tamam saldılar beni. Sen <laughs> sen de salsınlar. Kanka benden direkt çubuk çıktı.
parlaklık çok kötü. Parlaklığı fullledim de. İyi oğlum bu ne biçim ekran?
Oo.
Bunun korku oyunu gibi. Kanka çok kötü ya. Ekran. Hasar yedim de daha ben Blaze'den.
Oh, kendimi kapattım. Oy. Kanka dua et. Tamam hadi. Lan oğlum.
Mami kanka. Sana tek bir şey söyleyeceğim.
Kanka hiçbir şey yok. Ee, arkadaşlar Batu'yla yaptığımız müzakereler sonucunda e, videoyu bitirme kararı aldık.
Yani dostlar yani bitirecektik de.
Yani neyse.
Yani bizim de sınav haftamız dostlar. Yani yapacak bir şey yok ama yazın zaten olmaz yani. Yazın zaten sürekli video gelecek.
Ustam beşe gidiyor, beşinci sınıfa gidiyor. Burada sınav lafı ediyor bize.
Kim?
Sen kim olacak?
Evet ben beşe gidiyorum. Nereden bildin?
Ben bilirim.
Neyse dostlar işte onun için bitiriyoruz. Ama ee, tabii ki dediğimiz gibi seksen like gelirse efsane P E S maçı gelecek. Hatta lig de yapabiliriz dostlar yani.
Oo evet bu arada.
Ufak çaplı dostlar arasında bir lig. O da güzel olur bak. O da olabilir.
Evet.
Ee, o da P E S videosuna gelen ilgiyle alakalı olacaktır. Neyse. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Videonun başına bak her videoda söylemeyi unutursun kanka. Bu videoya kaç like gelsin? Yani seksen ya da yetmiş like işte şey. P E S tane.
yetmiş olsun. yetmiş okey.
Tamam yetmiş okey. O zaman dostlar yetmiş like atarsanız da bizi çok memnun etmiş olursunuz. İyi günler, iyi oyunlar.